Kayseri Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri Develi ilçesine dağlık arazide iki yüz elli metrelik uçurumda mahsur kalan keçiyi üç saat süren başarılı operasyonla kurtardı. Develi ilçesi Küçükkünye mahallesinde besici İsmail Aydoğdu, bir keçinin dağlık araziden uçuruma yuvarlanması sonucu itfaiye ekiplerine ihbarda bulundu. Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri gelen ihbar üzerine bölgeye gitti. iki yüz elli metrelik uçurumda mahsur kalan keçi itfaiye ekipleri tarafından üç saatlik operasyonla kurtarılarak hayvan sahibi İsmail Aydoğdu'ya teslim edildi. Ekiplerin dağlık bölgede zorlu şartlar altında keçiyi kurtarmak için canla başla mücadelesi amatör kameralara da yansıdı. Ekiplerin operasyonu sonrası besici Aydoğdu, Büyükşehir İtfaiye ekiplerine teşekkür ve dua etti. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın talimatıyla daha da güçlendirilen Büyükşehir İtfaiye Teşkilatı on yedi istasyon, elli üç araç ve iki yüz doksan dört personelle yangın ve diğer olaylara daha etkili ve güvenli bir şekilde mücadele edebilirken, yangın ve doğal afetlerin yanı sıra tehlikeye düşmüş tüm canlıların canlarını korumak ve kurtarmak için görevini başarıyla sürdürüyor.